Merhaba arkadaşlar, Hiç Duymadım kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Hasan. Bu videoda az bilinen on ilginç bilgileri sizler için paylaşıyorum. Hadi görelim. Kahve sarhoş bir insanın ayılmasına yardımcı olmaz. Hatta çoğu zaman alkolün etkisinin artmasına yol açar. Uyurken, T V izlerken olduğundan iki kat kalori harcarsınız. Parmak izi gibi herkesin de dil izi mutlaka farklıdır. İnsan tamı tamına bir yılda bin dört yüz altmış rüya görür. Dünyada bir kadının sahip olduğu çocuk sayısı en fazla altmış dokuzdur. Timsahlar daha derine batabilmek için uyguladıkları şeye bakın. Taş yutuyorlar. Çin'de İngilizce konuşan kişi sayısı Amerika'dan daha fazladır. Bir yılan tamı tamına üç yıl uyuyabiliyor. Hayret bir şey yani. İnsan saçı üç kilo ağırlık kaldırabilecek esnekliğe sahiptir. Sivrisineklerin tamı tamına kırk yedi tane dişi